Hanımefendi, içeriye giremezsiniz.
Lütfen, lütfen çocuğumu görmeme izin verin.
Daha yeni uyuttuk çocuğu. Lütfen, biliyorum hanımefendi. Lütfen dışarıya çıkın. Sakinleşmeniz gerekiyor hanımefendi. Şu an yoğun bakımda.
Bak, iyi bak oğlumuza. Küçücük bir çocuğun vücudunda kurşunun ne işi olur ha? Söylesene, ne işi olur? Ne istedin bizden ha? Ne istedin? Niye kendi pisliğinde kendin boğulmadın? Bir sen mi kaldın dünyayı kurtaracak ha? Bir sen mi?
Ben, ben de senin kadar üzülüyorum biliyorsun.
Üzülüyorsun da ne oluyor peki? Bana yavrumu geri getirebilir misin şimdi?
Keşke onun yerine ben ölseydim.
Niye ölmedin o zaman ha? Niye ölmedin? Ölüyor. Can, ölme, ölme.
Memur bey, memur bey. İyi misiniz? İyi misiniz?
İyiyim sağ olun, uyuyakalmışım. Saat kaç oldu?
Neredeyse sabah olacak. Siz hiç iyi görünmüyorsunuz. Açıp kolunuza bir bakayım.
İyiyim iyiyim, merak etmeyin. Bir sigara içip geleyim, bir şeyim kalmaz. Ah.
Ah, memur bey.
Dur oğlum dur, yakacaksın.
Oo Memoli abicim merhaba.
Sade mi?
Aman abicim aman elleme Kemal abinin, ben sana sonra getiririm tamam mı? Abicim yeni yaraların hayırlı olsun.
Açacağım şimdi kafanda bir yere göreceksin. Ne oldu bizim lotoya hiç haber vermiyorsun. Çıktı mı çıkmadı mı?
Çıktı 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 da on milyar. Ama ben sevincimi pek belli etmem abi. Olayı olgunlukla karşıladım. Bir ara size söyleyecek gibi oldum ama sonra vazgeçtim. Alt tarafı on milyar canım, ne olacak?
Oğlum madem çıkmayacak ne oynatıyorsun bizi her hafta? Bari parayı dilencilere veririz de sevaba gireriz.
Öyle deme abicim, en son bir formül üzerinde çalışıyorum. Bu defa kesin.
Hadi bakalım.
Hadi hadi ama. Hmm.
Peki al al. Ulan sana verdiğim paraları toplasan zaten büyük ikramiye ediyor.
Cumartesi zenginiz abicim. Kimseye söz verme.
Tamam. Sharon Stone'la randevum vardı, onu iptal ederim. Dingil.
<laughs>
Olur, sonra haber veririm. Hayret, ölmemişsin. Görüşürüz.
Arayan soran var mı beni?
Var var. Sylvester Stallone aradı. Memoli bu işleri bıraksın, benden fazla çatışmaya giriyor, mesleğimi elimden alacak dedi.
Ee, sonra da Nejat Uygur arayıp böyle kötü espriler yapmasın, mesleğimi elimden alacak dedi mi?
<laughs>
Beyefendi kim?
He, şu hastanedeki kızın olayı. Hani tanık vardı ya. Ama önce sen bir başkomiseri görün istersen.
Niye, ne oldu ki?
Daha ne olacak abicim? Hatırlarsan dün bir gemiyi batırıyorduk az kalsın.
E gemiyi batırıyorsak sen de batırıyordun. Sen de git o zaman içeri.
Ya, günde iki fırça mideme dokunuyor benim. Ayrıca ben payıma düşen fırçayı yedim bu sabah.
Bu girdi mi bugün Kemal abinin odasına?
Hı hı.
Memur bey, gözünüzün yağını yiyeyim ya.
İş. O nasıl iş öyle ya?
Ya kardeşim bırakın gideyim. Bütün gece beni bu sandalyede oturttunuz. Kuş gibi oturdum. İşim gücüm var ya.
E o kadar beklemişsin amcacığım, bir on dakika daha bekleyiver.
Ben bir şey bilmiyorum ya. Niye tutuyorsunuz beni burada?
Hayır, belki aklına bir şey gelir diye. Bak ben şimdi içeri girip çıkacağım. on dakikam var. Biraz daha düşün. Bir sigara iç. Çalıştır saksıyı hadi. Çünkü sadece o saksı kurtarabilir seni.
Ne saksısı ya? Bir dakika bakar mısın be? Dükkanım açık kaldı ya. Dükkan.
Tamam tamam.
Gel.
Beni sormuşsun şef.
Hayret, hala hayattasın.
Ne güzel. Burada herkes ölmemi istiyor.
Evet, aynen öyle. En çok isteyen de sensin.
Ne oldu ki şef, yine ne yaptım?
Bunlara her gün aynı miktarda su vermezsen küsüyorlar, biliyor musun? Kadınlara da çiçeklere davrandığın gibi davranacaksın. Onları her gün aynı miktarda sevmelisin. Ne bir damla az, ne bir damla fazla. Sevgiline bir gün diğerinden daha az sevgi verirsen kıçına tekmeyi basar, anında yerine başkasını koyar.
Her gün daha fazla seversen.
Yine aynı şey. Koyar seni kapının önüne. Yüzüne bakmaz bir daha. Kadına her zamankinden biraz daha fazla sevgi, biraz daha fazla ilgi gösterirsen sıkılır, bunalır. Alır her şeyini, kaçar gider. Aynı bu çiçekleri sevdiğin gibi seveceksin onları. Her gün aynı miktarda sevgi vereceksin onlara. Damla damla ölçeceksin. Dikkat edeceksin. Yoksa, yoksa alır her şeyini, çıkar gider hayatından.
Şef, Neo yenge yine kaçtı galiba.
Sana ne?
Ben bir şey demedim şef. Sen kendini anlatmaya başladın. Çiçek miçek. Ha pardon, anladım. Sen saksıları anlatıyordun da ben yanlış anladım herhalde.
Tamam, kes. Nasıl olsa geri gelecek. Konu o değil. Başak anlattı. Hastanedeki kızlara asılmaya başlamışsın.
Hemen yetiştirdi değil mi?
Ne olacak? Kız senin için üzülüyor işte.
Ya dün kolumu sardırdıktan sonra tam çıkarken bir tanıdığın kızına rastladım. Acile getirmişler, ona yardım ettim. Ne var bunda şef?
Bütün gece hastanede kalmışsın.
Kim söyledi?
Kuşlar.
O kuşlara söyle, kafalarını kopartacağım ama.
Bak, dışarıda senin gibi onlarca adamım var. Her saniye canlarını tehlikeye atıyorlar. Her gün bin türlü pislikle uğraşıyorlar. Sen benim en iyi adamımsın biliyorsun. Ama seni yavaş yavaş kaybettiğimi hissediyorum. Biliyorum olanlar, oğlun ölümü seni çok sarstı. Kim olsa darmadağın olurdu.
Ama yine polis olmayı, polis kalmayı sen seçtin. İzin ver sana yardım edelim.
Şef, ben iyiyim ya. Bana çocuk gibi davranmaktan vazgeçin artık.
Burada çocuk gibi davranan bir tek sen varsın. Kendi hayatını tehlikeye atmanın yanı sıra çalışma arkadaşlarının hayatını da tehlikeye atıyorsun.
Başka bir şey var mı? Çalışmam lazım.
<laughs> Yine havaya konuşuyorum değil mi? Ah.
Senin çiçekler şef. Küsüyorlar ya sana. Bir de beni düşün. Oğlum öldüğünden beri ne suyum var ne de güneşim. Her gün bir yaprağım solup düşüyor. Bir düşün şef. Bak, ilk nefesin etkisi geçmeye başladı. Son sigaram. Sigara içemezsen fena deliririm. İyi olmaz senin için. Hadi konuş bakalım.
Orada yazıyor işte. Ben pek bir şey görmedim. Kahvenin önünden yürüyerek iki adam geçti o kızla. Sonradan söylediler. Kızı sur dibinde fena halde bulmuşlar. Ben kimseyi tanımam etmem. Adamları da ilk kez gördüm.
Peki beyaz Renault'a ne oldu?
Ha?
Beyaz Renault diyor Başak Hanım. İlk ifadenizde adamlar beyaz bir Renault'la geldiler demişsiniz. Şimdi de yürüyerek geçtiler diyorsunuz.
Arabayı sonra, sonra gördüm.
Nasıl sonra?
Yani önce yani park ediyorlardı. Yani kızla gelirlerken.
Bütün bildiğiniz bu öyle mi? Yani adamları daha önce hiç görmedim.
Nereden göreyim abicim? Ben mahallenin esnafıyım. Bu devirde üç çocuk ev geçindirmeye çalışıyoruz.
Hayırlı işler o zaman. Verdiğiniz bilgilere de teşekkürler. Beyaz Renault'lu iki adam. Bize çok yardımcı oldunuz. Neymiş adınız İsmail Bey? Cem Bey. Hemen bütün ekiplere bilgiyi verelim. Tabii sakın bu bilgiyi Yedikule'nin güzide manavı <laughs> İsmail Bey'den aldığımızın altını çizmeyi de unutmayalım.
Evet.
Hem bakarsınız o iki serseri de duyar bize konuştuğunuzu, belki tekrar gelirler.
<laughs>
Siz de daha çok şey öğrenir, bize gelir anlatırsınız. Biz de sayenizde adamları hop enseleriz.
Şey, inşallah abicim, inşallah yakalarsınız. Şey, ben dükkanı çırağa bıraktım da gidebilir miyim acaba?
Tabii abicim tabii. İyi portakal gelirse bize de yollayın biraz.
<laughs> İnşallah. Hoşça kalın, hoşça kalın. Şey, benim size söylediklerim gizli kalsa... Yani bizim muhit biraz küçük biliyor musunuz?
Aa, olur mu öyle şey? Sizin gibi örnek ve kahraman bir yurttaşı herkes tanımalı, bilmeli. Öyle değil mi ama?
Ya.
<laughs> Şey, izninizle efendim, müsaadenizle efendim.
Memoli ne yapıyorsun? Tek görgü tanığı, tek ipucumuz bu adam. Gitmesine izin mi vereceksin?
Hiçbir yere gitmeyecek ki.
E, şey efendim, e, e, ben
Aha!
Bir şey mi unuttunuz amcacığım?
e, e, tam koridorda yürüyordum. Birden aklıma bir şey geldi.
Ne geldi?
Önemli.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.